Merhaba arkadaşlar, abone katmayı unutmayın. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Bakın benim bu sopam var. İkinci seviyeyim. Uy, Mahmut'un sopası var. Li, ben Mahmut istemiyorum. Mahmut. Benim ismim Ali. Hey, o zaman Ali istiyorum. Ali. Abi zaten sopalı olanlar Ali. Yani biziz. İyi tamam o zaman Ali seviyorum. Bu ne? Vıp. Koşuyor yiğitlerim benim. İyi, ne oldu? Ali'yi aldım. Gel buraya. Peki beni öldüremez. Ha, ne oluyor? Öldüm bile. Yuppi, kazandık. Uçalım. Kalemiz büyüdü. Yeah. Kalemiz büyüdü. Yeah. Şimdi kendime bir kale yapacağım. Kale yapacağım. Arkadaşlar hangisini yapsak? Bu. Bunu mu yapsak ya? Bu. Bunu beğendim. Evet, siz bizi öldüremezsiniz. Basın, basın beyler. Basın beyler, bunlar beni öldürmeye çalışır. Ve benim korumalarım neredeydi? Aa, vur. Siz kimsiniz? Aa, hayır. Öleceğim. Öleceğim. Öldürmeye çalışmayın. Oh yeah, oh yeah. Şimdi size doğru gidiyor. Oh, oh yeah. Oh yeah. Bu nasıl bir reklamdır? Oh yeah, yeah, oh yeah. Evet arkadaşlar, merhaba, burada katmayın. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Şuna bakın. Koşun yiğitlerim. Kaç. Gelin lan buraya. İşiniz bitti. Saldırın beyler. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. 10 saattir reklam girip girip durar ama bir şey olmaz.
Oh. Oh. Gelin bakalım. Artık Aliler benim gözümde kötü.
Yes.
Aliler kötü değil. Ya bu bizim Rus. Fransa. Fransa'yı. Fransa bayrağını indirip Türk bayrağını açtık. Fransa gerçekten bir ülke ya. Bayern Münih. Sezar. Başlar. Bıt bıt. Tümünü sil. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacak Free Player. İşte geliyorum ben. Sanki. İşte geliyor. Sen kim? Ben. İşte bu. Gidin böyle. Evet, gidiyorum. 5'te 5. Hadi inşaat yapalım. Bu olmaz, bu olmaz, bu mu? Bu da konaklama mor. Ben bunu beğendim. Bunu aldım o yüzden. Aa, kılıcım var artık benim. Hatta mavi. Bu para alma günüymüş. Para. Para. Para alma günü deme oluyordu. Para, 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 para. Ve para. Süper para. Burada videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.